Çoluk çocukla iyi geçinelim, değil mi?
Tabii canım. He. İyi geçinin yavrum. Kavga etmeden, niza etmeden, kötülük yapmadan hiçbir şey yok. İyi yaşan, iyi gezin. Biri birisi rahatsız etmen. Ölümlü dünya yavrum. Böğün varık, yarın yok. He, öyleydin.
Evet. Şükriye teyze 99 yaşında.
İyi geçinin.
18 Mayıs değil mi abla? 18 Mayıs 1923 doğumlu. Nüfus cüzdanında öyle yazıyor. Tabii Karadeniz'de çocuk doğduktan bazen 2 yıl sonra, 3 yıl sonra yazdırırlarmış. Çocuk önce bir yaşasın, bir sağlık sıhhatine kavuşsun. Ondan sonra Şükriye teyze öyle. Şükriye teyze diyor ki yücelmeyeceksin diyor. Kimseyle kavga etmeyeceksin diyor.
Etmeyeceksin öyle.
İnsanları dinleyeceksin diyor.
Huzursuz olmak isteme, etmek, huzursuzluk isteme, yapma. Çoluk çocuğuna da, komşuya da, hiç kimseye. Anam güzel güzel geçinin, güzel geçinmek varıkan, güzel güle oynaya gidelim. Niye kavga ediyoruz? Niye kavga ne, kavga ne?
Nereye kadar kavga, değil mi?
He, Öyle.
nereye kadar?
Ölümlü dünya.
Kavga evde de olmayacak, çevrede de.
Değil mi? Evde de olmayacak, çevrede de olmayacak.
En aşağıda,
öyle, öyle. Olmayacak, olmayacak yavrum. Allah'ım huzur versin hepimize de.
Amin.
Şükriye teyze, burada bu arada çok güzel bir bayrak var arkanda, Türk bayrağı.
Olsun, olsun, he var.
Seviyor musun Türk bayrağını?
Olsun, olsun.
Vatan, bayrak, namus.
Vatan, bayrak, namus, değil mi? Vazgeçilmezimiz bizim, değil mi?
Tabii canım.
Eyvallah annem.
Çok şükür Allah'ımıza, çok şükür bugünlerimize. Allah aratmasın bugünlerimizi.
Amin.
Her zaman böyle olsun, her zaman çocuk çocuğum akıllı olsun, huzurlu olsun.
Amin inşallah.
Yapanlar oluyor bilenlerden ama ben yapmadım hiç.
Peki Giresun mutfağının en meşhur yemeği nedir?
Kara lahana.
Kara lahana, sırgan çorbası.
Hangisini iyi yaparsın sen? Hangisini sen yaparsan biz ellerimizi yeriz?
Kara lahana.
He. He. Lahana dolması isterseniz yaparım.
Yaparsın.
Yemeğini de yaparım, fasulyeli yineli. Böyle çorbasını, yemeğini de yaparım. Yeniliği güvelte her zaman değil de yeniliği böyle bir haftada bir kere filan.
Rahmetli en çok hangisini severdi?
Neyi?
Rahmetli diyorum, rahmetli.
Babamı soruyor.
Bekir abinin babası en çok hangi yemeği severdi?
Ne bileyim ama ben dediğim gibi işte zaten köylü öyle yerdi. İsterdi, o da isterdi.
Annem ne yaparsa onu yer. Yapacak bir şey yok. Özel bir
Yemez. Ne yaparsan onu yer. Yemezse dayak yer, değil mi?
Yok. Dayak işi neye vuruluyor ya? Olur mu öyle?
Dayak işi olmaz.
Olmaz. Böyle dayak işi yok bizde.
Yok. Herkes birbirini sevecek.
Tabii. Hep herkes sayar, sever, büyüklerini sayar, küçüklerini severler. Hep iyiler. Terbiyesi, itaatı yerinde çocuklarımın hepsinin Allah ömrünü uzun etsin.
Amin. Şükriye teyze, sen 100 yaşına kadar yaşamışsın. 99. Biz ne kadar yaşayalım?
Ben de var ama ben onları pek bilemiyorum.
Biz ne kadar yaşayalım? Bir dua et, hayır dua et de bize.
Siz de yaşayın benim gibi kazasız, belasız, ağrısız, sincesiz. Hiç abilerimde hiç ağrı yok. Siz de benim gibi olun, benim gibi olun.
İnşallah teyze.
İnşallah.
Torununu göreyim inşallah.
<laughs> He, olun, olun yavrum.
Eyvallah annem. Sağ ol.
Siz de benim gibi olun. Allah ömrünüzü uzun etsin. Ayağınıza taş dokunmasın hiç yollarda, izlerde.